Dragon. Melon. Ajan. Prof. Arka melonlar. Efendim, Dragon tam karşımda. Dragon çok güçlü, unutma plana uy. Tamam patron, asla tanımadı. O çok güçlü, öldüğüne emin olursak görevi tamamlarsın. Tamam patron, silahı hazırlıyorum. Zamanı geldi, çok dikkatli olacağım. Telefon açık olacak her sesi duyman için. Telefonu bırakıyorum. Zamanı geldi patron. O ölecek. Unutma, sırada var. Tamam patron. Elinde silah var. Tam da istediğim gibi. Bombayı çalıştırdığımda Tomato'ya mesaj gelecek. Ve Lect'in işi bitecek. Ve ateş et. Tamam patron. Tam da istediğim gibi. Patron, sis bombası var, birazcık hasar aldım, bombayı Dragon fırlattı. Etrafta kimse yok. Geri döneceğim. Hayır, sen bir ajansın, o görevi tamamlayacaksın. Cevap ver. Patron. Patron, yardım et. Üzgünüm. Bırakın lütfen. Zamanı geldi. Hayır. Düşündüğümüz gibi. Öldü, sırada gizli ajan var. Ama onun için Pum'a bilgi vermemiz gerekiyor. Melon Corn'a haber mi? Eğer ölmediyse ondan bilgi verebiliriz. Verdim ama bu telefon. Cevap ver, Licht. Eğer seni böyle orası ama işin bitti. Hey Muhittin. Sıra gelecek. İşin bitti, yakında biriniz ölecek. Üzgünüm Muhittin, hat düşmüyor. İyi iş çıkarttın. Diğerlerine haber verelim ve Licht'i mekana götürelim. Evet. Ve Dragon, işiniz bitti.